Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere ilk videomu çekiyorum. O yüzden oldukça heyecanlıyım. Şimdi sizinle beraber Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Tekli bir maç atacağız. Bakalım neler olacak. Hadi geçelim. Geçmiş bulunmaktayız. Şimdi size kendimi tanıtabilmek için sakin bir yere atlamak istiyorum. Buraya atlayalım. Hadi bakalım neler olacak. Azıcık kendimden bahsedeyim. Bu kanalı oyun oynamak için açtım. Sizleri belki de biraz olsun eğlendirmek için açtım arkadaşlar. Zaten açıklamada da aynı şekilde bu yazıyor. Benim adım Barış, soyadım Kaymaz. Dediğim gibi sizleri eğlendirmek için bu kanalı açtım. Ben İzmir'de yaşıyorum. 13 yaşındayım. Bu şekilde daha da anlatacak bir şey yok sanırım. Zaten siz soru sorursanız ben onu cevaplarım. Sizinle beraber arada böyle Minecraft'ta build kapışmaları çekebilirim. Eğlenceli videolar çekebilirim. Valorant çekebilirim. Among Us çekebilirim isterseniz. Değişir. Siz ne isterseniz onu çekerim arkadaşlar. Bu şekilde yani. Hemen başlayalım. Burası sakin olur diye atlamıştım ama birkaç kişi geliyor şu anda. İnşallah alabiliriz onları da bakalım. Evet, sessiz oluyoruz. Pusuyoruz tabii ki de. İlk maçım olduğu için birazcık böyle pusacağım ama zaten ilk maçım olmasaydı da kötü oynuyorum. Ben de kabulleniyorum bunu yani. İyi oynadığımı düşünmüyorum. Benim bir iddiam yok. Herhangi bir iddia yok. Kayma olayı çok sinirimi bozuyor bazen. CTRL'ye basayım derken kayıyorum. Adam da pusuyor şu anda. Nereye açıyor bu adam ya? Bir türlü göremiyorum. Evet, muhtemelen şu anda olay yerine gelmiş bulunmaktayız. Koşalım. Adam aşağıda cam basıyor. Tamam. Bu öldü. Şimdi onun canını biz basacağız tabii ki de. Yemeğin malını yerler. Şöyle. Tamam, bir yine içelim. Evet, ilk killimizi aldık güzel bir şekilde. Zaten yani adam çok da iyi oynamıyordu. Zaten oynuyorsa da bile göstermedi bana iyi oynayışını. Ben onu en kötü anında yakaladım. Evet, bir geçtikten sonra minin çıkması da artık ayrı bir mesele yani. Ne yapacaksın ki? Evet, şuradaki chest'i bulmaya çalışıyorum. Şu üstte. Adam. Allah. Her yerden saldırıyorlar yani.
Evet, aim'im yok gördüğünüz gibi. Dünyanın en kolsuz insanı olabilecek derecede kötü bir aim'im var. Şöyle yukarıya çıkalım. Ben oyuna ikinci bölüm ikinci sezonda başladım arkadaşlar. Merak ediyorsunuzdur diye söyledim. Çünkü herkes soruyor yani nasıl bu kadar kötü oynayabiliyorsun diye sezonumu soruyorlar. Evet, niye habire böyle ses çıkıyor bilmiyorum dır diye. <laughs> Adam da bekliyor, ben de bekliyorum. Evet, bu da öldü. Sanki bugün bir pompalı aim'im güzelmiş gibi. Hep yüzleri vuruyorum yani nedense. Ben de şaşırıyorum. Allah Allah. Nasıl bir yanlamadır bu ya? İnanmıyorum. Öleceğim. Tamam, şöyle yaptık. Evet, şu anda korkuyorum. Ama korkunun eceli faydası yok. Şöyle minimi içeyim. Adam kesin bir yerden çıkacak. Ama 150 canım var şu anda. İyi durumdayım. Adama dalacağım. Ben ona dalırsam o daha çok korkar. Allah, adamın nerede olduğunu biliyorum şu anda. Bu adam nerede ya? Kaçıp kaçıp duruyor. Vallahi ben avantajlıyım şu anda. Hem 150 canım var. Hem de üstteyim. Adam dönüp dönüp duruyor. Oh! Tamam, öldü bu. Yandan bir tane adam var. Sniper atmaya çalıştı. Edepsiz. O da geliyor. Ana baba günü oldu burası. Vallahi inşallah win alırım ya. Ben bu kadar iyi oynadığımı bilmiyordum. Hepsini aldım ama bot adamlar hani. Öyle bir olay da var.
Tamam. 28 vurduk. Yeter bize. Ona da şükür. Şöyle saklandım. Burada canımı basayım ben yine. Evet. Evet, adam bana doğru geliyor. Tabii ki de. Bana doğru gelmezse zaten ölecek adam. Tamam. Yine bayağı vurdum yani. Sniper mı bakıyor? Aha, köpek balığı adamı yedi. Safe geldi. Adam taktiğini oynamış yani şu anda. Beni öldürebilir aslında. Aa, safe kısaymış, tamam, sıkıntı yok. Allah. Şimdi de bana dalmasın bu köpek balığı. Allah, yandı adam. E bu ne? Her yerde bir adam. Köpek balığı. Yapım da yok hani. Öyle bir olay da var. Of, köpek bir git ya. Tamam. Şimdi sakiniz. Bir anda her yer adam doldu. Tamam, şimdi sen nereden sıkıyorsun? Buradaki adam ne oldu? Öldü mü bu? Anladım senin nerede olduğunu. Tamam. Canımı bastım ben, o düşünsün. Hı. Şimdi nerede bu build'i kırıyor? Orada.
Tamam, yokum ben. Beni görmedi. Kaçıyor. Safe'den kaçıyor herhalde. Kaçan kovalanır valla. Yani ben onu kovalamıyorum şu anda ama ben kaçıyorum yine safe'den. Pusunun beni güzel yerlere götüreceğini düşünüyorum. Umut ediyorum. Adam dibimde uçuyor Spider-Man'le. Ben burada ne yapıyorum yani? Evet, burası nereye çıkıyor? İlk evler tarafına çıkıyor. Balıklara bak ya. Ben şunu anlamıyorum bak. Burada sadece balıklar yüzüyor. Biz oltayla anca silah tutuyoruz hani. Oo, burada ne var böyle? Adamın şansına bak. Canı var ya. Oh, çok şükür. Aldık sonunda adamı. Yine köpek balığı. Yine mi sen köpek balığı? Köpekçik balık. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şu şeyleri yiyelim bir. Adamlar orada çatışıyor. Bu adamı da alt ettik artık. Gelmesin bana. Ben köpek balığına karşıyım yani. İstemiyorum ben köpek balığı falan. Köpek balığı tercihlerim arasında değil. Oradan sıkıyorsun. Benim bu ilim yok. Ne yapıyorsun sen? Adamın da bu ili yokmuş maşallah. Yani ne diyeyim. Şöyle bu il kasayım güzelce ben de. Köpek balığı bir bıraksa beni güzel olacak. İlk evlere gidelim buradan. Orada güzel güzel matlar görüyorum ben. Onları kasalım. En tehlikeli yere gitmem dışında hiçbir sıkıntı yok. Orası çok tehlikeli, götüm yemedi. Ben de buraya gidiyorum. Şimdi burada bir mermilerimi doldurayım. Bana geliyor bu ya. Taktı. Neyse artık gelemez. Artık suya yakın değilim. Kalsın orada.
Tamam. Şimdi orada arkadaşlar adam belki de can basıyor ve ben onu öldüreceğim şimdi gidip. Her şey güzel giderse şuradaki materyali alırsam öldüreceğim. Ay korktum lan. Adam kötü oynuyor. Beni alırsa ağlarım. Aman tanrım. İki kolsuz bir araya gelmemeli. <laughs> Uy, ne buldum. Aldım bu arada, net aldım. Bu silahla da alamazsam bot olayım. Ölüyorum. Önemli olan silah değil ki. Önemli olan aim yani. Ama o da bizde yok. Safe'in içinde kalacak. İlla ki kazacak burayı. Tamam. Şimdi bu adamın loot'unu almam lazım benim. Oh, bu itler gelsin. Şimdi tacını alalım senin. Şu aren bokum gibi. Tamam, gidelim. Safe ölmeyelim de. <laughs> Ama salın beni bir. Şöyle. Bu sniper'la abi benden ne istiyordu acaba? Orada oturuyor zaten. Ayıp yani. Onun yaptığı da çok ayıp. 7 kişi kalmış. Bir kişi ben olursam geriye 6 kişi kaldı. Onlar birbirini yesin. Ben birazcık burada oturacağım.
Adamın bu ili yoktur diye düşünüyorum. Çünkü mama dolanıyor yani. <laughs> Korktum. Çıkmayacağım ki. İstediği kadar baksın. <laughs> Zafer tacıyla win alırsam emotuma şey gelecek. Ben de bunu istiyorum doğrusu. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Tamamdır. Safe'e girdik arkadaşlar. Bak taktiğe bak taktiğe. Ben yokum burada. Şöyle yapayım. Şunu da ve oturacağım burada. Böyle bir az kişi kalsın. Dalacağım. Şöyle yapayım ki safe'ten yemeyeyim yani. Tam sınırda kalacak bu arada. Dur artık. Sağ ol. Oha ya. Nasıl zon veriyorsun Fortnite ya? Nasıl bir zon bu ya? Ben oraya ta nasıl gideceğim? Adam oradan sniper bekliyor. Allah Allah. Kayayım bari. Adam zaten orada 6 kişi kalmış. Benim dışında 5 yani. Orada fight atıyorlar. Birbirlerini alırlarsa güzel olur. Tamam, safe'e girdik. Artık sıkıntı yok. No problem. Ben burada kendime güzel bir base yaparsam güzel olur. Şurayı base belliyim ben. Materyalim var zaten. Sıkıntı yok. Bütün camları kapattım. Bütün duvarları kendim aldım. Tamam. Tavanı alayım. Bana rush attı. Sıçtık. Şu yerleri de alalım.
Tamamdır. Kendi minik base'imi yapmış bulunmaktayım şu anda. Şimdi evet, burası banyo manzaralı. Şurada bir adam var. Aha. Burada da var. Uy. Güzel headshot vurduk yalnız orada. Evet. Yani safe yine bana gelmiyor. Ben artık kaderimle yüzleştim. Safe bana hiçbir zaman gelmeyecek belli. Şu önümdeki ağaç gitse her şeyi göreceğim. Ha, bugün şansım yok benim. Birisi bana rush atıyor. Base'ime geçtim. Safe geliyor. Evet, gerçekten şu anda 3 kişi kaldı benim dışımda. İyi oyuncular kaldı. Kaçacağım zon arkasından. Zon arkasından kaçamıyorum. 10-10 vuran bir zon var karşımda. Evet, bir yerden can almam lazım benim. Tamam, birisi daha öldü. Net. Can basıyor yanındaki. Evet, inşallah win gelecek arkadaşlar. Çok güzel yattım vallahi. Hemen de win gelecek. Gelirse çok hızlı bir maç olacak. Herkes yanıma base kurdu. Bana.
Abi ya nasıl safe ölürüm ben ya? Of. Safe de ben tam öldükten sonra geri geriye gitmeye başlıyor. Görüyor musun şansımı? Neyse arkadaşlar, bari kim win alacak onu izleyelim. Evet, bu adam win aldı. Tam da Big Shield içiyordu. Adam canını dolduruyor yani. Tabii alır. Bende can yok ki. 17 canla safe'de kalıyorum ya. Adamlar hep sıkıştırdı beni. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir maçtı. Umarım beni beğenmişsinizdir. Benim YouTube videomu, ilk videomu beğenmişsinizdir umarım. Gittikçe kendimi geliştirmeye çalışacağım bu konuda. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.